Tekrar merhabalar. Üretim odaklı teknoloji kullanımı için çocuğumuza nasıl rehberlik yapacağız onu konuşacağız. Ama ondan önce önemli bir kavramdan bahsetmek istiyorum. O da siber zorbalık. Şimdi doğal olarak bir çocuğun internette geçirdiği zaman arttıkça siber zorbalığa maruz kalma ihtimali de artıyor. E, yurt dışında yapılan bir araştırma var. sekiz ile on yedi yaş arasındaki çocukların yüzde yirmisi siber zorbalığa maruz kaldığı görülmüş bu araştırmada. Türkiye'de de oranlar benzer. Peki bu durumda ailenin ne yapması gerekir? Bu konuda bilgilenmesi ve çocuğuna rehberlik yapması gerekir. Yine Türkiye'de yapılan bir araştırma gösteriyor ki yetişkinlerin, yani anne babaların yüzde otuz sekizi bu konuda bilinçlenmedi. Çocuklarına bu konuda destek olmadığı ortaya çıkıyor. Yani aslında bir sorun var ama bu konuda çok da bilgili değiliz. Ne yapmamız lazım? Bir sonraki videoda daha detaylı bahsedeceğim ama bu konuda çocuğumuza, çocuğumuzu hem bilinçlendirmemiz lazım hem de bizim almamız gereken bazı önlemler var. Ama ilk önce şu soruyu yanıtlamamız lazım. Bir çocuk neden siber zorbalık yapar ya da neden siber zorbalığa maruz kalır? Onun temelinde de şu var. Bir çocuk gerçek hayatında ilişki kurma ihtiyacını karşılamıyorsa, annesi babası tarafından ya da öğretmeni tarafından çok fazla yargılanıyorsa, değersiz hissettiriliyorsa, utandırılıyorsa çocuk böyle kendisini güçsüz hissediyor, değersiz hissediyor. Bu tür durumlarda da insanların kullandığı bazı değer görme mekanizmaları var. Bunlardan bir tanesi de ne? Şu, diğer insanların üzerinde güç kullanmak. Çünkü çocuk diyor ki, siz beni olduğum gibi sevmezsiniz, siz bana olduğum gibi değer vermezsiniz, ben kendi gücümle sizden değer göreceğim diyor. Tabii bunu sadece insanlara yapmıyor, hayvanlara da yapıyor. Yani güç kullanabildiği insanlar üzerine güç kullanıyor ve onlar tarafından değer ve ilgi görme çabasına giriyor. O zaman bunu gerçek hayatta da yapıyor bu çocuklar, İnternet ortamında da yapıyor. Neden internet ortamında yapıyor? Çünkü internet ortamı bu çocuklar için daha az riskli. Kendi kimliklerini saklayabilirler, daha saldırgan olabilirler. Karşı taraf kendisini savunursa hemen ortamdan uzaklaşabilirler. Bunun için bir değer görme çabası olarak siber zorbalığı diğer insanlara yapıyorlar. Peki bir çocuk neden siber zorbalığa maruz kalıyor? Burada da şöyle bir şey var. Kendi sınırlarını koruyamayan çocuklar internet ortamında ve gerçek hayatta daha fazla zorbalığa maruz kalıyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Çocuklarımıza kendi sınırlarını koymayı öğretmemiz lazım. Zaten araştırmalar çok net gösteriyor. Özellikle bir tane araştırma var Uzak Doğu'da yapılan. Normal hayatta ilişki kurma ihtiyacını karşılayamayan çocuklar internete daha fazla gidiyor. Yani e, ilişki kurmak aynı zamanda bir sınır koyma mekanizmasıdır. Onu internet ortamında yapıyor ve kendi sınırını orada koruyamadığı zaman da siber e, zorbalığa maruz kalıyor. Peki bu konuda ne yapacağız? Onu bir sonraki videoda bahsedeceğim ama ilk önce çocuğum benim siber zorbalığa maruz kalıyor mu kalmıyor mu ona bakmam lazım. Bunun da bazı işaretleri var. Nasıl işaretleri var? Çocuk telefonla ya da bilgisayarla oynadığında ya da bilgisayarla vakit geçirdiğinde birden e, duygu hali değişiyorsa, Ya üzülüyorsa, içine kapanıyorsa ya da bir korku varsa ya da bir öfke varsa anlıyoruz ki orada olumsuz bir durum yaşadı. Anne baba bu olumsuz durumları iyi gözlemlemesi lazım. Ya da siber zorbalığa maruz kalıyorsa, yani orada bir diyaloğa giriyorsa ya da birisi ona saldırdıysa annesi babası soru sorduğunda onları engelliyor. Telefondan uzak tutuyor, bilgisayardan uzak tutuyor. Hayır diyor, karışmayın bana diyor. Ya da siber zorbalığa çok maruz kaldıysa iştahı gidiyor, uyku düzeni bozulmaya başlıyor. Böyle e, teknolojiyle olan ilişkisinde e, bir olumsuz durumu yaşamaya başlıyor. Ve zaten olumsuz durum yaşadığında anneyle babayla ilişkisi iyi ise bunu anlatabiliyor. İyi değilse de iyice bir savunmacı duruma geçiyor. İşte bu savunmaları, bu öfkeleri, bu içine kapanmaları gözlemlememiz lazım. Bunları çocuğumuzda gözlemlersek o zaman siber zorbalık vardır ihtimalini göz önünde bulundurmamız lazım. Bu işaretleri aldıktan sonra bir sonraki adım ne? Bu konuda ne yapacağız? Çocuğumuza hem siber zorbalık yapmaması için hem de siber zorbalığa maruz kaldığında ne yapması gerekir? Bunları çocuğumuzla konuşmamız lazım. Bir sonraki videoda bunu detaylı olarak ele alacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.